O sabah sağlık ocağına gitmem gerekirken onun evinin önünde buldum kendimi. Kimdi o adam? Kimdi dedim.
İçeri gel de konuşalım.
Yalan söyledin bana.
Yalan söyledim. Söylemesem olmazdı.
Dün gece burada mı kaldı o?
Eski kocam. Hapisten yeni çıkmış. Biraz da benim yüzümden bu hallere düştü.
Burada mı kaldı?
Senin gibi değil o. Burada kaldı. Çok çektirdik birbirimize. Acıyorum ona. Hem kızıyorum, hem acıyorum.
Her şey bitti. Her şey bitti.
Sen istersen bitmez. Dinle beni, çocuk olma. Ah, canım. Fuat, Fuat'ım.
Beni bırakma. Ne istersen yapalım. Beni bırakma.
Ah, canım, güzelim.
Ertesi gün bulamadım onu. Ne bir haber, ne bir satır yazı. Gitmişti.
Seninle de öyle bitti ha?
Hiçbir şey bitmedi. Biliyorum. Unutamıyorum onu. Keşke bitse.
Şimdi de huzurlarınızda vedette şantöz, asolist Selim Tuna.
Susamış topraklar gibi gönüller, tükenmiş, yok olmuş, nerede sevgiler? Susamış topraklar gibi gönüller, tükenmiş, yok olmuş, nerede sevgiler?
Senden istediğim şu pusulayı ver ona. Verirsin değil mi? Beni burada görmesini istemiyorum.
Gökten yağmur değil, sevgiler yağsın, bırakın gönüller sevgiye kalsın. Gökten yağmur değil, sevgiler yağsın, bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Yazmayı unutmuşsunuz. Bu boş.
Fuat gönderdi bunu. Doktor tanıyorsunuz. Ama bir şey yazmamış. Bakın orada. Daha şimdi oradaydı.
Boş ver. Muhterem dinleyenlerim.
Vasfiye, dinle beni ne olur bir dakika.
Bu kadar da olmaz ki kardeşim, her gece her gece. Geç şöyle, geç yerine otur ya. Otur be.